Merhabalar, ben Spiritüel Koç Figen Sırma Coşkun. Mucize olumlamaları sen de dene. Hayatına olumlamaları yüklersen neleri değiştirebileceğine sen bile inanamazsın. Öz saygı ve güven olumlamaları. Her şey yoluna giriyor. Kendime güveniyorum. Ben kazanan bir insanım. Ben işimi en iyi yapıyorum. Sosyal becerilerim çok yüksek. Herkesten daha başarılı oluyorum. Yeteneklerime güveniyorum. Mutluluk benimle ve bana huzur veriyor. Başkalarının önünde kendime güveniyorum. Ben güçlüyüm. Ben başarılıyım. Başkalarına ilham veriyorum. Enerjiden korkmuyorum. Ben enerjiyim. Ne olmak istediğimi ben seçiyorum. Hayatıma ben karar veriyorum. Zorlukları aşabilecek kadar cesurum. Yeterliyim ve fazlasıyım. Karmamı değiştirecek güçteyim. Her gün daha da güçleniyorum.
Mutlu ve huzurlu bir kişiliğim var. Enerjimi seviyor ve çevreme yayıyorum. Ben mutluyum. Ben güvendeyim. Ben güzel bir günü hak ediyorum. Ben güçlüyüm. Kendimi seviyorum. Bugün kendime başarıyı çekiyorum. Bugün için minnettarım. Bugün mutluluk ve huzur günü. Bugün daha iyi bir insan oluyorum. Bugün daha nazik oluyorum. Ben dünü affediyorum. Sevgi enerjisini yayıyorum. Bugün karşılaşacağım her zorluğu yeniyorum. Bugün harika şeyler olacak, biliyorum. Ben doğru seçimi yapacak kadar akıllıyım. Ben kendimden eminim. Bu dünyadaki yerimi hak ediyorum. Ben yetenekliyim. Korkularımla yüzleşiyorum ve ben kazanıyorum. Hatalarımdan öğreniyorum. Başarılarım ile gurur duyuyorum. Yapmak istediğim her şeyi yapabilirim. Kalbim sevgiye ve neşeye açık. Bugün kazanıyorum. Yeni günü kucaklıyorum. Bugün elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Mutlu ve sağlıklı olmak için her şeye sahibim.
Bugün sevdiklerime minnettarım. Bugün öğreniyorum ve güçleniyorum. Bugün harika olasılıklarla dolu. Bugün enerjiyle doluyum. Bugün sadece güzel şeyleri çekiyorum. Bugün kendim olmakta özgürüm. Bugün benim yıldız olma günüm. Bugün gönderilen tüm fırsatlara açığım. Mutluluk tamamen benimle ilgili bir duygu. Kendimi seviyorum. Hayatımı ve bana gelen güzellikleri seviyorum. Sevgi enerjisini kendime çekiyorum. Korkudan değil, sevgiden besleniyorum. Pozitif duyguları seçiyorum. Tüm insanlığı seviyorum. Tüm dünyayı ve doğayı seviyorum. Tüm güzel ve pozitif enerjileri çekiyorum. Kendime inanıyorum. Ben çok değerli bir elmasım. Ben huzurlu ve güler yüzlü bir insanım. Kendimi, bedenimi seviyor ve saygı duyuyorum.
Düşüncelerim doğru ve iyi. Pozitif enerji ile yüklü bir insanım. Aynada kendime baktığımda mutluluktan uçuyorum. Ben sevgi duygusunu kendime çekiyorum. Benim düşüncelerim ve fikirlerim çok değerli. Seviliyor ve saygı duyuluyorum. Kendimi koşulsuz olarak kabul ediyorum.
Kendinize güvenin. Hiç beklentinize değil, sonuçlara odaklanın. Sabırlı olun. Uygulamaları yalnız kendiniz için değil, tüm evren için yapmış olduğunuzu unutmayın. Sizleri koşulsuz şartsız seviyorum. Katkı olması dileğiyle, inanç ve sevgiyle. Hoşça kalın.